Merhabalar, ben Profesör Doktor Erdal Karaöz, Liv Hospital Rejeneratif Tıp Merkez Direktörüyüm. Bugün çok değerli bir konuğumuz var, sevgili Doktor Yıldız Gonca Doğru. Kendisi fizik tedavi uzmanı. Hocam, bugünlerde çok duyduğum bir kavram var. Merak ettiğim için soruyorum. Bu proloterapi nedir? Nasıl yapılır? Hangi hastalara yapılır? Bu yeni bir teknoloji anlayabildiğim kadarıyla. Endikasyonları nelerdir? Bize özetleyebilir misiniz?
Merhaba hocam. Proloterapi vücudun doğal onarım mekanizmalarını tetikleyen bir enjeksiyon yöntemi. Tedavi amacıyla kullanıyoruz biz bunu. Ee,
Hangi tip hastalıklar ya da hangi tip şikayetler için kullanıyorsunuz?
e, hocam daha çok biz bunları tendon hasarlarında, bağ doku hasarlarında, spor yaralanmaları, kronik bel boyun ağrıları gibi durumlarda kullanıyoruz.
Yani kısaca masa başında çalışan bizler gibi işte boynu ağrıyan, işte beli ağrıyan, ne bileyim ben, hatta tenisçi dirseği dediğimiz olayların hepsi için kullanabiliyoruz. Doğru mu?
Evet, kullanabiliriz hocam. Proloterapi aslında bir enjeksiyon yöntemi. Proloterapi ile hasarlı bölgeye iritan bir solüsyon enjekte ediyoruz. Bu E, hocam çoğunlukla dekstroz kullanmakla beraber egzozom ve kök hücre de kullanabiliyoruz.
Nedir o solüsyon?
O şekilde tedavimizi yapıyoruz. İritan solüsyonu enjekte ettiğimizde o bölgede kanama oluyor. Kanama ile beraber iyileşme hücrelerini oraya çekmiş oluyoruz ve vücudun doğal onarımını sağlamış oluyoruz.
Hmm.
Oraya gelen büyüme faktörleri, iyileşme faktörleri oradaki bağ dokunun onarımını sağlıyor. Bağ doku onarıldıktan sonra o bölgenin stabilitesi artıyor ve böyle e, asimetriye bağlı, yanlış yüklenmeye bağlı olan kronik ağrıların tedavisini sağlamış oluyoruz doğal bir şekilde.
Kaç seans gerekiyor? Yani böyle bir hasta size başvurduğunda bir kere ağrısız bir uygulama, doğru mu?
E, e, tamamen ağrısız değil, hafif ağrılı diyelim hocam.
Herhangi bir acı hissediyorlar mı hastalarımız?
Çok ciddi bir yan etkisi yok. Hafif böyle e, uygulama esnasında ağrı olabiliyor veya sonrasında hafif bir ağrı olabiliyor. Uygulama bölgesinde hafif bir morluk gelişebiliyor enjeksiyon sonrasında. Yan etki olarak e, bunlar görülebilir. Komplikasyonu oldukça düşük tecrübeli ellerde uygulandığı zaman. Onun dışında en az üç seans, üç dört hafta arayla uygulamayı öneriyoruz.
Peki proloterapiyi yaparken bunun yanında biraz önce bahsettiğiniz egzozom da kullanabiliyorsunuz, kök hücre de kullanabiliyorsunuz. Bunların kombinasyonunun etkisi sadece proloterapi yaparkenki etkiden daha mı yüksek oluyor?
Tabii ki hocam ilk başta inflamatuar yanıtı uyarıyoruz ama sonrasında iyileşme hücrelerinin artışı bakımından egzozom ve kök hücre bize daha fazla fayda sağlamakta. Sizden hocam dinleyelim asıl biz egzozom ve kök hücrenin faydalarını.
Şimdi tabii egzozomlar yirmi birinci yüzyılın en önemli buluşlarından bir tanesi. Biz bu egzozom dediğimiz partikülleri ortalama yüz yirmi nanometre çapında kök hücreler salgılamakta bunları. Biz bunu bizim Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlı bir laboratuvarımızda üretiyoruz ve bunlar tabii birçok sınava giriyor. Ne yazık ki günümüzde duyuyoruz sahada ve özellikle İstanbul'da gerçek olmayan egzozomlar klinikte çok kullanılıyor. Yurt dışından getirenler var ya da işte merdiven altı diyebileceğimiz laboratuvarlarda üretilenler var ki bu çok önemli. Eğer o egzozomlar herhangi bir bakteriyel bulaşla, yani mikropla bulaşık olarak gelir ve sen onu Herhangi bir hastana enjekte edersen bu sefer çok daha ciddi problemler olabiliyor ki Allah'tan bizim hastanemiz Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlı bir laboratuvarda ürettiğimiz egzozomları size veriyoruz ve çok şükür bugüne kadar yüzlerce, binlerce hastamızda herhangi bir komplikasyon görmedik. Egzozomlar sizin yaptığınız teknikle orayı uyardığınız zaman egzozomların da rejeneratif yeteneğinden yararlanıyorsunuz. Yani tamir edici, ekstra bir tamir edici bir mekanizmayı devreye sokmuş oluyorsunuz ki gerçekten başarı şansı son derece yükselmiş oluyor. Ben ümit ediyorum ki bütün hastanelerde, kliniklerde böyle bizim G M P dediğimiz Good Manufacturing Practice lisansına sahip laboratuvarlarda üretilmiş egzozomlar kullanılmış olsun. Hocam, anlayabildiğim kadarıyla bu proloterapi doğal iyileşme sürecini destekleyen bir tedavi ve işe yarıyor. Sizin de bu konuda çok ciddi deneyimleriniz var. Birçok hastaya uyguladınız, birçok iyi sonuçlar elde ettiniz. Ama tabii burada halkımızı da ikaz etmeniz gerekiyor bence. Bunu uzman bir hekimin yapması lazım, değil mi?
Evet hocam, anatomi bilgisi olan doğru tanı konmuş vakalara uygulanması gerekiyor. Teşekkür ederim hocam.
Teşekkürler bilgiler için.